Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te gerçek hayat moduna devam ediyoruz arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi manyak Kuzey cenazeye saldırdı ve annemizin cenazesini kana buladı. Babamızı da öldürdü. Ben de tam eve gidiyordum, bakalım neler olacak. Ya Necla'cığım görüyor musun, ambulanslar da gidiyor ya valla. Ya Necla manyak bu Kuzey ya. Bu Kuzey'i nasıl durduracağız Necla'cığım? Valla kana buladı herkesi ya. Seni de öldürmesinden korkuyorum. Bakayım bir güzelliğine. Ya Necla'cığım sana da kıyabilir bu manyak valla. Aylan Kezel valla ben de korkmuyorum desem yalan olur yani. Ya neyse ki evinde polisler var Kezel'cim. Ben ondan güveniyorum yani. Valla Necla'cığım ben bu adamı polislerin falan durdurabileceğine inanmıyorum artık. Onu söyleyeyim sana yani. Bu adamı polis molis durdurmaz Necla. Bunu durduracaksam artık benim durdurmam lazım. Bunu öldürmem lazım Necla. Aylan sen yapamazsın ki Kezel, vallahi sen elini kana bulayamazsın la. Manyak mısın oğlum? Birilerini mi öldüreceksin yani? Bir de o senin kardeşin. Ya Necla'cığım öyle kardeş mi olur? Gözünü seveyim ya. Tuttu annemi öldürdü. Hadi annemi öldürdün. Annemin cenazesini niye bombalıyorsun manyak? Bari ölüye saygın olsun değil mi? Manyak vallahi Necla'cığım, kusura bakma. Benim onu öldürmem lazım. Bu durumda şart. Necla'cığım bak kırmızı yüzüne vurdu, çok güzel olmaya başladın. Ay vallahi Kezel öldüreceksen de bizden uzakta öldür, yemin ediyorum çocuğuma falan bulaşmasını istemiyorum yani ya. Senin de ne manyak bir alem varmış lan Kezel. Ben seni dertsiz tasasızken seviyordum vallahi, korkmaya başladım şimdi. Acaba ayrılsak mı? Ya Necla'cığım hemen ilk zoru gördüğünde kaçıyorsun sen de, böyle olmaz ki ya. Merak etme, eve geldik sayılır. Eve girdikten sonra sana kimse zarar vermez Necla'cığım. Evi polisler koruyor zaten. Hani ne olabilir ki? Hiçbir şey olmaz. Aylan haklısın da işte ne bileyim Kezel, ben de korkuyorum yani. Ya Necla'cığım korkularına hak veriyorum. Korkmakla haklısın. Manyağın teki öldürebilir vallahi, yapar öyle şeyler yapıyor psikopat. Ama yine de beni bırakma Necla'cığım ya, Allah Allah, zaten yanımda kimse yok. Aylan öyle deyince bir acıyasım geldi Kezel, tamam tamam bırakmam, nasıl olsa polisler var ya, Allah Allah ne korkacağız lan. Gelsin Kuzey, kimmiş o? Hani Necla'cığım şöyle gaza gel biraz ya vallahi abi. <laughs> Sonunda kıza cesaret geldi. Ya merak etme Necla'cığım, evde güvenliyiz. Ki gördüğüm kadarıyla bana da zarar vermeye çalışmıyor zaten. Manyağın teki. Geldik. Ulan polisler nerede? Abi bir tane polis koymuşlar kapıya. Bu ne lan? Bir ineyim konuşayım Necla'cığım, dur bakayım. Ya merhaba memur bey, korumalar nerede acaba ya? Burada iki ekip bekliyordu. Bizim götümüzü koruması gerekiyordu. Hoş geldiniz nigga. Vallahi merkezden adamları geri çağırdılar nigga. Artık nasıl oldu bilmiyorum ama geri çağırdılar bizi nigga. Ben size bunu söylemek için gelmiştim yani nigga. Artık akşamları sizin evde durmamamız emredildi nigga. Sabah 10 ekip daha gelecek sizi korumak için, merak etmeyin nigga. Akşam da kapıda ben duracağım nigga. Kardeşim siz bize nasıl bir psikopatın saldırdığını bilmiyorsunuz mu lan? Oğlum adam durdurulamaz lan, manyağın teki. Sen tek başına ne yapacaksın nigga? Vallahi o elindeki tabancayı götüne sokar, söylemedi deme yani. Merak etme nigga. Ben daha yeni mezun oldum nigga. Şayet birileri buradan geçmeye kalkarsa vururum, merak etmeyin siz nigga. Buyurun evinize geçin nigga. Pekala nigga, yoviye adamım, sana güveniyorum. İnşallah korursun bizi. Abi tek başına ne yapacak bu adam lan? Necla'cığım vallahi korumaları geri çekmişler. Artık akşamları beklemeyeceklermiş yani. Sabah gelecekmiş ama 10 ekip, merak etme Necla'cığım.
Aylan Kezel ya akşam saldırırsa ne yapacağız lan biz oğlum, manyak mısın lan? Koruma moruma bir şeyler mi alsak? Ya Necla'cığım nereden alıyorsun? Zaten kebapçı piyasada yok. Allah'ım yarabbim, Ramiz Allah bilir ne yapıyor. Kredi çektiremem şimdi ona. Kusura bakma Necla'cığım. Ben seni korurum, merak etme. Gel Necla gel. Hiçbir şey olmaz. Yine kapıyı açık bırakalım, böyle havalı oluyor. Gel Necla'cığım. Seni gidi uyanık Ramiz. Buraya saklanarak benden kurtulacağını sandın ha. Vay Ramiz vay. Geliyorum Ramiz. Celladın olacağım. Bak bir de koruma dikmiş bak. Şekil şekilde adamları koymuş buraya, biliyor musunuz? Lan siz kimsiniz be? Kimsiniz? Ben Kuzey'im. Ben istediğim yere girerim. Merhaba Ramiz, merhaba, ne yaptın ya? Ramizciğim <laughs> geri de tepiyor abi. Merhaba güvenlik kardeş, ne yaptın ya, iyi misin? Hadi Allah iyilik versin. Hadi kardeşim benim. Öldün. Ey yavrum ey, siz kimsiniz be? Demek buraya da güvenlik koydun ha Ramiz. Bunların hiçbiri beni korkutmuyor Ramiz. Hiçbiri beni korkutmuyor. Öldürürüm hepsini. Oo, Ramiz mevzu yapıyor, mevzu yapıyor. Durun durun durun. Adamlarını da öldürelim de. Merhaba Ramiz. Yine karıları kızları toplamışsın Ramiz. Ben seni yas tutuyorsun, matemdesin sanıyordum. Kızlar dağılın bakayım. Dağılın kızlar, dağılın. Çekil. Oynama kız. Oynama, vuramadım dur. Ramiz sen ne yapıyorsun Ramiz? Ya şuna takalım dur abi. Ya kızım. Oynamayın Allah'ınızı seviyorsanız ya. Oha lan. Kadın bıçağı tuttu abi. <laughs> Vay manyak vay. Tamam. Ramiz kolay gelsin. Yine manita yapmışsın. Ben seni yas tutuyorsun sanıyordum ya. Oh oyna Ramiz oyna. Oh oh. Oh Kuzey kardeş hoş geldin. Lan yeğenim niye öldürüyorsun karıları lan, ne güzel oynuyorlardı. Neyse temizleriz ortalığı, sıkıntı değil. Gün ağardı Kuzey. Nasıl saklayacağız lan şimdi biz bu cenazeleri? Neyse. Niye geldin kardeş, zaten bombalamadın mı mekanı? İntikamını aldın artık kardeş, ne istiyorsun? Ne dediysen yaptım. Ne mi istiyorum Ramiz? Ben sana galiba derdimi anlatamadım. Kezel'in mutluluğunu elinden almanın peşindeyim Ramiz. Şimdi bana güzel bir depo lazım Ramiz. Var mı elinde böyle bir yer? Diyelim ki var kardeş. Hayırdır, depoya niye ihtiyacım var Kuzey? Lan karının götüne bak ya, Allah'ım ya Rabbim. Neleri öldürüyorsun ya. Neyse Kuzey kardeş, sıkıntı değil, depo var. Ne yapacağını söyle bakalım. İthalat ihracat mı yapacaksın kardeş, depoyu ne yapacaksın? Sıra büyük oyuna geldi Ramiz. Artık daha büyük oynayacağım. Küçükler liginden çıkıyoruz Ramiz. Bugün Melek ve Necla'yı kaçıracağım ve Kezel'e çok güzel bir sürpriz hazırlayacağım Ramiz. Bunun için bana bir depo lazım. Kuzey, sürekli karılardan kızlardan vuruyorsun kardeş, alçak oldun iyice.
Elinde bıçak olmasa el kaldırırdım sana ama korkuyorum. Elbiseyi daha yeni krediyle aldım. Kardeş ne olur kesme beni. Merak etme Ramiz, sana zarar vermek için gelmedim. Şayet zarar vermek için gelseydim bunlar değil seni öldürürdüm Ramiz. Neyse, şimdi bana deponun adresini ver ve sakın bundan kimseye bahsetme. Depo mu istiyorsun sen kardeş? Tamam bak sana depoyu vereceğim ama önce bunu bir hikayeyle anlatayım kardeş. Bir gün Ağustos böceğiyle karınca her zamanki gibi güneşin altındaymış kardeş. Ağustos böceği toplamış karıyı kızı dans ediyormuş, gitar çalıyormuş falan filan kardeş. Karınca demiş ki, ya Ağustos böceği, Ağustos böceği, bütün gün yan gelip yatıyorsun. Karıdan kızdan geçilmiyor etrafın. Kış gelince ne yapacaksın kardeş, götün donacak demiş. Ağustos böceği aldırış etmemiş kardeş, gününü karıyla kızla yemiş. Kış gelmiş ve Ağustos böceği dışarıda kalmış kardeş. Karıncanın kapısını çalmış kardeş. Karınca çıkmış ve demiş ki, hayırdır ne oldu kardeş, bütün yaz gitar çalıp karılarla oynuyordun. Bakıyorum ki üşümüşsün. Hayırdır kardeş, yemek mi isteyeceksin demiş. Ya Ramiz, karıncayla Ağustos böceğini bilmeyen adam yok zaten. İlkokul çocuğu bile biliyor. Kısa kes Ramiz, ne olmuş işte tamam. Karınca eve almamış falan filan mı kardeş, nedir yani? Yok kardeş, öyle olmamış işte. Ağustos böceği demiş ki, ne yemeği lan kardeş, karı kız boş kaldı, gel de beraber halledek demiş. Yani ne demek istiyorsun Ramiz? Genel ev mi açayım, onu mu istiyorsun, ne istiyorsun Ramiz? Neyse kısa keselim Ramiz. Bana istediğim depoyu ver. Olmaz kardeş, vallahi veremem. Kezel bu sefer beni öldürür kardeş, korkuyorum. Ramiz sana hiçbir şey öğretemedim değil mi Ramiz? Kezel'den değil benden korkman lazım Ramiz. Anlamıyorsun hala. Ah, ne yapıyorsun lan yeğenim? Daha yeni almıştım elbiseyi kardeş. Allah'ın belası, tamam tamam al kardeş, adresi veriyorum. Git orada ne yapıyorsan yap. Ben de şu karıları kaldırayım kardeş, madem öyle. Kalkın kızlar kalkın. Ah! Ulan bu adamın da bana bıçak saplaması çok koyuyor be kardeş. Doğru düzgün adresi versem bıçaklamayacağım da Ramiz, sen de kaşınıyorsun yani ya. Bittin sen Kezel, şimdi yaktım çıranı. Ay vallahi çok yorulmuşum lan, oy. Kezel'le de çok güzel bir gece geçirdik yani. Neyse ben de gideyim de bir sabah koşusu yapayım biliyor musunuz? Yani sabah güneş doğdu. Şu kuzey manyağından biraz uzaklaşmak lazım yani, birazcık koşu yapayım. Isınmak lazım, seksi. Oo, o ne lan?
Ne olmuş burada ya? O kim ya? Abu! Bu o manyak değil mi lan? Aa vallahi o manyak, o manyak. Abu öldürmüş lan, vallahi öldürmüş. Günaydın Necla. Nasılsın bakalım bugün? Sakın kaçmaya çalışma. Biliyorsun bıçaklarım. Sesini de çıkartmana gerek yok. Benimle geliyorsun Necla. Aylan vallahi bağıramam da şimdi vallahi bu bıçaklar falan beni lan. Aylan manyak, ne istiyorsun benden? Sana aslında kardeşimin ne kadar aşağılık, ne kadar şerefsiz bir adam olduğunu göstermek istiyorum Necla. Bugün bunu kanıtlayacağım sana. Benimle gelirsen kılına bile zarar gelmeyecek. Tamam, kılına biraz zarar gelebilir ama sonuç olarak gerçeği öğreneceksin Necla. Gel benimle. Aylan vallahi ben seninle bir yere gelmem ya. Öldürsen de gelmem. Aa. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten Necla. Kusura bakma bunu yaptım. Oo, silah çıktı lan kadın. <laughs> Abi <laughs> bir dakika bir dakika. <laughs> Kadından silah çıktı lan. Neyse. Hadi alıp götürelim kadını. Götünden silah çıktı. Ay abi vallahi anca kendime geldim ya. Sormayın vallahi. İyi uyumuşuz, iyi uyumuşuz. Sadece uyumadık tabii. Necla'yla yaramazlıklar da yaptık ya. O ne lan? O ne abi? Lan ne olmuş burada? Bu ne lan? Oğlum bunları kim kana buladı lan? Lan ne olur biriniz yaşıyor oğlum. Ne oldu? Ne oldu kardeşim, kalk ne olur kalk. Kezel Bey efendim vallahi bizi ah efendim acıyor vallahi. Manyak Kuzey geldi efendim, bıçakladı hepimizi, koruyamadık. Benim çoluğum çocuğum var. Beni hastaneye yetiştirin efendim. Yazık lan adama abi, şuna bak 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 bak, havaya kalkıyor, tövbe estağfurullah, çarpılmış gibi. Tamam kardeşim tamam, senin için hemen ambulans çağıracağım. Ulan manyak Kuzey ya, Necla'yı kaçırdı galiba ya. 911'in numarası kaçtı. Hah, arayalım şunu. Ya kaçırdılar yine ya. Ya Allah'ım yarabbim oğlum, bir de birini kaçırmayın lan şu evden, yemin ediyorum.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Action dizisine döndük ya. Evet evet, bir ambulans gönderin şuraya.
Thank you.
Tamam gelirsiniz, ödemeli atarsınız bana, ne yapayım. Kontör gidiyor. Kardeşim kıvranma tamam. Acına bir son vereyim dur. Tamam kıvranma. Yazık abi kıvranmasın biliyor musunuz ya? Ben öyle acı çekmesine dayanamam. Benim gidip acilen kebapçıyı görmem lazım. O nerede olduğunu biliyordur belki. Demek kendine gelmeye başladın ha Necla. Güzel güzel. Aylan biri bana vurdu galiba. Lan Kuzey sen misin bu manyak herif? Ah niye vurdun lan? Çene kemiğim kırıldı galiba. Ay acıyor valla. Necla'cığım vurmak istemezdim lakin sen kaşındın yani. Beni pek dinleyecek gibi durmuyordun. Sana gel dedim lakin sen Aylan ben seninle gelmem dedin. O yüzden ben de bayıltmak zorunda kaldım. Aylan ben seni tanımam etmem. Sen beni neden kaçırıyorsun ki ya? Allah Allah, ben sana ne yaptım? Ben sana zarar mı verdim? Hayır, ben seni tanımıyorum bile yani. Vallahi Necla'cığım tanıyıp tanımadığın önemli değil. Kezel'in önemsediklerinden birisin. Lakin en önemlisi değilsin. Aylan olur mu? Kezel beni çok seviyor. Senin elini hayatta bırakmaz beni var ya, kesin kurtaracak beni oğlum. Bu sefer öldün sen. Sen öyle san Necla. Demek gerçekten seni kurtaracak sanıyorsun ha. Gerçekten sana değer veriyor sanıyorsun. Bu kadar basit mi be Necla? Sen buna gerçekten inandın mı? Aylan değer vermiyor mu yoksa yani? Onu mu demek istiyorsun Kuzey yani? Niye değer vermesin ki lan? Allah Allah, benimle yatıyor kalkıyor. Necla'cığım o herkesle yatar kalkar.
Ben onu uzun zamandır takip ediyorum. Ayran gönüllünün tekidir o. Sen ona hemen inandın. Sana değer verdiğini sandın. Bir de ondan tuttun çocuk yaptın Necla. Neyse. Hiçbirinin önemi yok. Sana bunu kanıtlayacağım günün sonunda. Lakin önce depoya ulaşmamız lazım. Aylan nereye gidiyoruz? Şehrin dışından da çıktık vallahi Kuzey, ne olur bir psikopatlık yapma lan. Vallahi bak çoluğum çocuğum var. Yazık, Süley Raşit bensiz büyüyemez. Merak etme Necla. Sana hiçbir şey olmayacak. Seni temin ederim bir şey olmayacak. Hatta bundan sonra kendi gözlerinle göreceksin gerçekleri Necla. Seni hep manipüle etti o adam Necla. Göreceksin gerçekleri. Aylan göreceksin gerçekleri, göreceksin gerçekleri derken ne göstereceksin lan bana? Kocaman bir şey falan gösterme de neyse. Necla gerçekten de lakabını temsil ediyorsun. Harbiden de orospusun. Neyse geldik sayılır depoya. Bu depoyu Ramiz'den arakladım Necla. Hiç merak etme, burası güvenli, kılına zarar gelmeyecek. Şayet uslu durur sözümü dinlersen çocuğuna çabucak kavuşursun. Lakin aksilik çıkartıp kaçmaya çalışırsan seni öldürürüm Necla. Aylan yok, kaçmaya falan çalışmam, tamam manyak herif, Allah Allah ya. Gel Necla böyle. Seni kapatmamız lazım. Bunu yaptığım için kusura bakma Necla. Lakin seni böyle kapatmam lazım. Kaçıp kaçmayacağından emin olamam. Umarım kızmıyorsundur bana. Aylan beni kapattın manyak herif, nasıl kızmam sana, Allah Allah, kuş gibi kapattın lan beni. Aç lan Kuzey, ne olur bak ben çok korkarım lan. Vallahi klostrofobim var benim. Merak etme Necla. Göz açıp kapayıncaya kadar geleceğim. Lakin ses falan çıkartma. Yoksa gider o küçük oğlun Süley Raşit'in götünü keserim. Aylan ne olur oğluma dokunma, tamam tamam vallahi uslu uslu oturacağım, tamam lan. Aferin Necla. Sen tuzağa düştün. Sırada onun diğer değer verdiği kız var. Hemen onu da paketleyip getiriyorum. Kezel, büyük oyuna yaklaşıyoruz Kezel. Vay be kebapçı, demek Davut'un yanında kalıyorsun ha. Şimdi tek yapmam gereken meleğin çıkmasını beklemek. Ay sabah olmuş da benim karnım niye böyle çok ağrıyor lan? Ay birazcık midem bulanıyor ay. Görüşüm de bir bulanıklaştı. Bir tuvalete mi gitsem ya da bir hamilelik testi falan mı yapsam ya? Kezel'le bir münasebetimiz olmuştu ama hamile kalmış olabilir miyim? Benim en iyisi testi yapmam lazım. Aa inanamıyorum, ben hamile miyim şimdi? Kezel bunu duyunca çok sevinecek. Ne? Hamile misin aşkım melek? O Kezel'den hamile mi kaldın? Babam duyarsa seni bitirir melek. Hamile kaldın demek ha. Demek Kezel'den hamile kalırsın. Tezel'den de hamile bırakmış kızı, şuna bak. Gidip hemen babama haber vermem lazım. Babam öğrenmeli bunları. Müsait misin babam? İçeri girmek istiyorum babam. Gel Davut, müsaitim. Nasılsın babam? İyi misin bakayım babam? Yakışıklı babam benim. Yalakalık yapmana gerek yok Davut. Bu arada evi çok beğendim. Gerçekten de lüks üstü lüksmüş Davut, inanamıyorum. Niye geldin sen bakayım evlat, söyle bana. Aklıma takılan ufak bir şey var babam, onu sormak istedim sana babam.
Acaba diyorum babam, hani lafın gelişi bir kaza olsa da Kezel Meleği hamile bıraksa mesela babam, yani mesela, sakın yanlış anlama, mesela yani. Yani böyle hamile kalsa ne yaparsın babam o Kezel'e? Uuu. Sen ne diyorsun Davut? Kezel Meleği hamile mi bırakmış yoksa? Öyle bir şey varsa önce o karnındaki bebeği, sonra Kezel'i, sonra Meleği öldürürüm Davut. Kızım mızım demem. Benim iznim olmadan çocuk yapan kızımı kızımdan saymam Davut. Kimden olursa olsun. En sevdiğim adamım sen bile yapsan seni bile silerim Davut. Yapma be babam, bu kadar acımasız mıydın sen? Huu. Meleğin hamile olduğunu söyleyemem. Şayet söylersem aşkım Melek ölür. Bu adam gözünün yaşına bile bakmaz, aşkımı öldürür. Lakin ne yapacağım? Doğurmasına da müsaade edemem. Ne dedin Davut? Tam olarak duyamadım. Söylersem öldürür dedin. Ne oldu Davut? Yoksa gerçekten Kezel kızımı hamile mi bıraktı? Bak Davut, öyle bir şey varsa ve söylemiyorsan senin kökünü kazırım Davut. Olur mu öyle şey babam? Kezel yan gözle bakar mı babam? Onu geçtim, aşkım Melek bakmaz, yani Melek Hanım bakmaz babam. Babam sana söylemem gereken bir şey var. Kezel'in annesinin cenazesini patlatmış Kuzey babam, havaya uçurmuş. Ateşli ateşli alevler fışkırmış babam. 11 kişi ölmüş diyorlar. Sen ne diyorsun Davut, ciddi misin? O kadar adam ölmüş demek. Aman diyeyim Davut, kapatın etrafı da kimse girmesin. Şayet psikopat Kuzey buraya gelirse anlaşmaktan başka çaremiz yok evlat. Sen tasalanma babam. O şerefsiz buraya gelirse öldürürüm ben babam. Huu. Cidden babam demek Meleği bile gözden çıkarttı ha. Meleğe söylemem lazım bunu. Günaydın Melek Hanım, hayırdır toparlanmışsınız, bir yere mi gidiyorsunuz? Ay Davutcum valla bekle bekle içim sıkıldı ya, zaten kimsenin saldırdığı falan da yok. Bir dışarı çıkıp gezmek istiyorum Davutcum ya, belki Kezel'le falan buluşurum. Ona güzel bir müjde vermem gerekiyor da. Müjde mi vereceksiniz Melek Hanım, ne gibi müjdeymiş söyleyin bana. Ben gider iletirim. Babam evden ayrılmasın dedi Melek Hanım. Uuu. Ay Davutcum valla söylemek isterdim de bu çok büyük bir sır yani, söyleyemem Davut. Seni de bu zan altına sokamam, kusura bakma. En iyisi gidip benim kendim söylemem lazım Davutcum ya. Yine de düşüncen için teşekkürler. Ne müjdesi vereceksiniz Melek Hanım? Hamile olduğunuzu mu söyleyeceksiniz? Onu zaten duydum Melek Hanım.
Yapmayın, gitmeyin. Aldırın o çocuğu Melek Hanım. Ne? Duydun mu? Yani ne hamileliği Davut ya, saçmalama lütfen, Allah Allah, ne hamilelik falan yok yani Davut'cum ya. Gideceğim alt üstü görüşeceğim yani. Boşuna kıvırmaya çalışmayın Melek Hanım. Testi yaptığınızda sizi dinliyordum. Hamile olduğunuzu bizzat kendi ağzınızdan söylediniz Melek Hanım. Aldırmanız lazım o çocuğu. Hayır Davut, yani çocuk benim çocuğum. Sana ne oluyor ya? Bak ben şimdi gidiyorum Davut. Şayet babama falan söylersen yakarım çıranı Davut. Neyse. Bunu ne olur aramızda tutalım Davut'cum. Bir şekilde öderim ben sana ne olur. Aramızda kalabilir mi Davut? Şimdilik kalsın lütfen. Bari Kezel durumdan haberdar olsun. Vay şerefsiz Kezel, direkt de hamile bırakmış maşallah. Neyse Melek Hanım, tamam gidin şimdilik izin veriyorum. Lakin size daha sonra itiraf etmem gereken bir şey var. Aşkım Melek, sana bu durumu itiraf etmeliyim. İtiraf etmezsem Kezel kabile kuracak senden. Neyse Melek Hanım, gidin buyurun. Ay Davutçum, yani öyle çocuk gibi küsmüş gibi duvara dayanıyorsun yani. Vallahi benim de kalbimi kırıyorsun ya. Tamam yaptık bir hata ama neyse yani Kezelcim telafi eder. Babamla konuşuruz, bir şekilde hallederiz yani, nedir ki? Ay en iyisi taksi çağırmam olur galiba ya. Davut'un arabalardan birinde araklayamam. Taksi çağırmam şart galiba. Neyse, neyle gideceğimin bir önemi yok. Kezelcim duyunca var ya sevinçten havalara uçacak. Taksi çağırayım da gelsin bari. Etrafta taksi yok galiba. İşte Melek orada. Hemen gidip almam lazım. Bakalım tepkisi ne olacak. Merhaba Melek. Atla gidelim. Ay beyefendi merhaba, tanışıyor muyuz yani? Melek dediğinizde galiba bana seslendiniz. Tanışıyor muyuz beyefendi? Melekcim, ben Kezel'in abisi Kuzey. Atla, seni Kezel'e götüreceğim. Kezel'in abisi mi? Kezel'in abisi mi varmış ya, Allah Allah. Güvenmiyorum size, kusura bakmayın beyefendi, sizi tanımıyorum. Ben kendim taksiyle giderim. Melekcim, biner misin şu motora? Bak lollipop vereceğim sana, hadi bakayım. Ay lollipop mu? Tamam o zaman biniyorum, hemen biniyorum. Kadın bir lollipopa tav oldu lan, vay anasını satayım. Bittin şimdi Kezel. En sevdiğin iki kişi elimde. Yaktım çıranı Kezel. Ay beyefendi yavaş gider misiniz lütfen ya? Vermem gereken bir müjde var da Kezel'e yani, yolda giderken müjdeyi düşürteceksiniz bana. Müjde mi? Ne müjdesi? Düşürmek derken yoksa bu kadın hamile mi? Onu mu demek istiyor? Ne müjdesiymiş bu Melek? Söyle, nasıl olsa ben Kezel'in abisiyim. Ay gerçekten söylemek isterdim de yani orada siz de Kezel'le beraber öğrenirsiniz gittiğimiz yere. Yalnız biz nereye gidiyoruz, şehir dışına çıkıyoruz gibi. Merak etme Melekciğim, çok güzel bir yere gidiyoruz. Seveceğinden eminim. Kezel sana güzel bir sürpriz hazırladı. Bence bayılacaksın. Yani gerçekten bayılacaksın. Bayıltacağım seni orada. Anlamadım ne dediniz ya. Heyecandan biliyor musunuz biraz da kalbim küt küt atıyor da yani. Söylemem gereken önemli bir şey var. Yani dedim ki Melekciğim, heyecandan bayılmasa bari kız. Hani kalp atışlarını buradan duyuyorum, onu demek istedim. Bayılır mayılır dedim. Neyse Melekciğim, Anlat bakalım. Kezel'le nasıl tanıştınız? Ay vallahi öyle bir rastlantıydı ya. Kezel taksicilik falan yapıyordu. Ben orada tanıdım. Bunun arabasına bindim. Öyle tanıştık yani. Bir baktım meğerim babamı tanıyormuş. Babamın hayatını kurtardı. Ondan sonra ben bundan bir etkilendim falan. Öyle oldu yani. Kezel kebapçının hayatını mı kurtarmış? Vay şerefsiz Kezel. Her yerde deli kolu var. Peki söyle bakalım Melekciğim, seviyor musun kardeşimi ha? Gerçekten seviyor musun? Yoksa çıkar ilişkisi falan mı? Ya da numara mı yapıyorsun? Canını mı yakmaya çalışıyorsun? Canını yakmak istiyorsan hemen bıçak vereyim, kes onu. Ay yok yani, kardeşi neydi bu arada adınız ya beyefendi? Kuzey, Kuzey, Kuzey demiştim herhalde. Adım Kuzey. Yani yok Kuzeycim, ben gerçekten seviyorum kardeşini ya. Vallahi bayağı bir birlikteliğimiz falan oldu yani. Kendisi çok sıcakkanlı, inanamazsın ya. Öyle aile sevgisi, aile terbiyesi almış ki. Aile terbiyesi mi? Benim alamadığım terbiyeyi de almış. Vay şerefsiz vay. Neyse Melekçim, neredeyse geldik. Sıkı tutun, biraz daha gaza kökleyeceğim. Hem biraz efil efil hava içsin. İyi olur, kendine gelirsin. Ay inanamıyorum yani, şehrin dışına geldik. Bizim burada ne işimiz var ya? Korkulacak bir şey yok Melekçim, merak etme, güvendesin. Aa bu o kadın, bu o kadın. Sus Melek sus, İn aşağı. Sizin için çok güzel bir sürprizim var. Ya manyak herif, hani sen Kezel'in kardeşiydin, beni mi kaçırdın ya? Ne olur öldürme. Gerçi beni öldüremezsin. Benim babam kebapçı bir kere var ya. Gelir ciğerlerini söker senin. Sakın bana zarar vermeye kalkma. Merak etme Melek, babanın kim olduğunu biliyorum. Kardeşi olma konusunda da yalan söylemedim. Ben Kezel'in abisiyim, merak etme. Sizinle ufak bir oyun oynayacağız. Hiçbir zarar gelmeyecek, korkmana gerek yok. Şimdi seni bir kafese kapatmam gerekiyor. Umarım aldırış etmezsin. Bu kafes seni korumak için, merak etme. Şimdi geriye Kezel'i aramak kaldı. Kızlar uslu durun. Ben hazırlıkları yapacağım. Bakalım Kezel'in tepkisi ne olacak? Ulan Kezel. Demek mutlu aile tablosu kurmaya çalışırsın ha. O tabloyu yani gözüne sokacağım senin Kezel. Alo Kezel. Efendim. Kimsin? Ulan Kuzey sen misin ya? Evet benim. Necla ile Melek elimde Kezel. Ne yapacaksın? Ne mi yapacağım Kezel? Tabii ki de gelmezsen öldüreceğim onları. Bir saat içinde Ramiz'in depoda buluş benimle. Ulan manyak vallahi bu yapar abi. Tamam kapat kapat, Allah'ın belası, geliyorum tamam. Eski depo Ramiz'in tamam. Ya manyak herif ya, vallahi manyak herif. İkisini birden kaçırmış abi ya. Hem Necla'yı hem Melek'i kaçırmış. Ne istiyorsun onlardan? Onlar benim en sevdiğim iki kişi ya. İkisini beraber ortak seviyorum. Evet ben bu kadar geniş bir adamım yani. İki kişi seviyorum. Ne var bunda? Allah'ım yarabbim, kimseye de haber vermemem gerekiyor abi. Şimdi bu manyak keser doğrar biçer biliyor musunuz kızları? En iyisi tek gitmek valla. Kızım kızım neredesin kızım? Davut senin kızımın odasında ne işin var? Melek nerede söyle bana. Melek Hanım daha dönmedi mi babam? Bir yere kadar gitmişti, geleceğim dedi babam. Gelir birazdan. Hu. Davut nereye gitti çabuk söyle.
Ben sana demedim mi kızım evden çıkmayacak diye. Davut nereye gitti söyle bana. Kezel'le buluşmaya gitti babam. Bir şeyler konuşmaları lazımmış babam. Bu saate kadar gelmediğine göre Kezel'in yanında kalacak Davut. Buna müsaade edemeyiz. Kezel'in arabası FBI'nin arabası. Davut, çabuk yerini tespit edin ve ekip takın peşine. Kızımla ilişkiye milişkiye girer. Sonra hamile kalırsa ikisini de öldürmek zorunda kalırım. Meraklanma babam. Hemen adamlar peşine takıyorum. Elini kana bulama. Ne de manyak adam. Arkadaş ben depoya gelene kadar sabah oldu yemin ediyorum. O ne lan? Kadın köpeğiyle geziyor baba. Lan! Dokunma dokunma, geldim, kızlara dokunma. Anam şuna bak abi, kızlar hayvanat bahçesindeki hayvanlar gibi kapatmış manyak herif ya. Allah'ım ya Rabbim. Necla iyi misin? Melekciğim sen iyi misin? Ya Kuzey ne istiyorsun kardeşim sen ya? Sen nasıl kardeşsin ya? Psikopat herif ne istiyorsun? Ne istediğim belli değil mi Kezel? Hoş geldin öncelikle. Gördüğüm kadarıyla yine salaklık edip silahsız gelmişsin Kezel. Neyse bir önemi yok. Silahla gelsen de zaten döverim Kezel. Sonuçta ben özel eğitim gördüm yurt dışında. Şimdi Kezel'cim olay basit, sana olayı anlatıyorum. Bak bu ikisine de bir tane hap içirdim Kezel'cim. Tabi bunların haberi yok. Yarım ekmek döner söylemiştim Kezel, biliyor musun, 1 liralık. İçine atmıştım hapları, farkında bile değiller. Yarım saat içinde ikisi de ölecek Kezel. Elimde bir tane panzehir var Kezel. Bu panzehirle hangisini kurtaracaksın Kezel? Kararını ver. Ne? Kızları zehirledin mi? Allah'ım yarabbim manyak herif ya. Ya kardeşim sen ne istiyorsun? Bence sen iki tane zehir falan vermemişsindir. Ya numara yapıyorsan ben nereden bileceğim? Belki vermedin iki tane zehir falan. Neden blöf yapayım ki Kezel? İkisinin de ölmesi işime yarar zaten. Sen daha mutsuz olursun. Ama kardeşim bak kardeşi sana kıyak geçiyorum. Düşün yani. İkisinden birini kurtarma hakkım var Kezel. Şimdi Kezel ikisiyle de konuşacaksın. Bakalım sana neler söyleyecekler. Hangisine ikna olacaksın merak ediyorum. Kızlar ikna etmeye çalışın. Şayet ikna etmeye çalışmazsanız bıçağı saplarım. Erkenden ölürsünüz. Kızlar bu adam sadist vallahi yapar. Kusura bakmayın ya, kusura bakmayın. Evet Melekciğim oyununu oynamak lazım, kusura bakma. Söyle hayatım, seni neden kurtarmalıyım? Ay Kezel vallahi çok güzel anılarımız oldu yani. Seninle güzel güzel yatak anılarımız oldu. Bence beni kurtarmalısın hayatım. Beni seviyorsun yani. Evet doğru, güzel yatak anılarımız oldu. Necla'cığım merhaba. Seni neden kurtarmalıyım Necla? Kusura bakma vallahi bu psikopatın oyununu oynamak zorundayız Necla. Aylan Kezel vallahi üniversiteden beri arkadaşız yani. Üniversiteden beri bana çakıyorsun yani, bana hep çaktırmadan hediyeler falan alıyorsun yani. Beni seviyorsun. Ne olur Kezel lan beni kurtar. Boş ver bu karıyı, daha yeni tanıdın. Sana yine karı buluruz yani, sıkıntı değil Kezel'cim. Ben sana manitaları ayarlarım, bizim arkadaşları falan. Ulan bu da çok geniş karı abi vallahi bak bunun gibisini de bulamayız. Arkadaşlarına ayarlayabilir bana. Ya valla tercih yapamıyorum. Daha ikna edici olmanız lazım. Ne olur Melekciğim daha ikna edici bir şey söyle. Kezel valla beni Kurtarırsan babam seni öldürmez mesela. Babam psikopat. Kebapçıyı biliyorsun yani Kezelcim ya. Vallahi beni ölüme bırakırsan seni oyar. Evet doğru. Vallahi kebapçı beni oyar. Necla'cım galiba ben Meleği seçeceğim. Bak yağmur da yağmaya başladı. Aylan Kezel yapma vallahi oğlum, bak Süley Raşit var. Yemin ediyorum büyüyünce seni oyar lan vallahi, peşinden gelir. Annesinin ölümüne izin veriyorsun sonuçta Kezel. Ne olur beni kurtar lan, bak yatak için beni kurtar. Doğru. Büyümesi gereken bir oğlumuz var. Büyüyünce beni döver vallahi Melekçim, kusura bakma. Necla'yı seçiyorum. Necla'yı seçiyorum Kuzey. Dur Kezel seçme, ne olur seçme dur. Ben senden hamileyim Kezel. Benden hamile misin? Yok artık. Benden hamile misin? Oha. Abi ne diyor, onu mu kurtarmam lazım? Şimdi o iki canlı oldu. Bir dakika bir dakika. İki büyüktür birden. O zaman ben Meleği seçiyorum. Aylan Kezel biz de o kadar yattık. Ben de hamileyimdir herhalde. Vallahi lan hissetmiyorum ama galiba 300 var karnımda Kezel. Hay maşallah, triple kill diyorsun yani. Ulan hangisini kurtaracağım abi, kaldım arada ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi manyak Kuzey bize iki tane seçenek sunuyor. İkisinden biri ölecek. Bakalım kim ölecek? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yapmayın, ölmeyin ne olur. Aha. Selam beyler. Merhaba merhaba. Doğrudur, buradayım. Ne yaptınız ya? Seni şöyle alayım abi. Seni de alayım şöyle. Sen de şöyle gel bakayım. Gel lan şöyle. Hayvan eti yemiş. Bir dakika bir dakika, gel böyle. <laughs> Dingil. Oh. Ne güzel dövdüm lan. Abi stres çarkı gibisiniz, yemin ediyorum.